Mutfağımdan herkese merhaba. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan sizler için özellikle iftar yemeğinden sonra hafif bir tatlı olarak tercih edeceğiniz, yapılışı on dakikanızı alacak olan muhallebili kadayıf tatlısı hazırlayacağım. Hemen tatlımın yapılışına geçiyorum. üç yüz elli gram kadayıfım var. Bu kadayıfımı ben küçük küçük parçalara ayıracağım. Daha sonra ocağımda tereyağı eşliğinde pembeleşinceye kadar kavuracağım. Ben çiğ kadayıf tercih ettim ama kızarmış kadayıf da alabilirsiniz. Evet, bu şekilde hepsini küçük küçük parçalayacağım. Küçük küçük parçalamış olduğum kadayıflarımın üzerine iki yemek kaşığı kadar margarin koyuyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi margarinimi kadayıflarıma yediriyorum. Yedirinceye kadar bu şekilde tekrar ufalayacağım. Ocağımın altını orta ateşe aldım. Kadayıflarımı tavamın içerisinde pembeleşinceye kadar kavuracağım. Yağınızı ister e, tavada eritin, ister kadayıfla önceden e, birleştirin. Hiç fark etmez. Hangisi kolayınıza gelirse ikisi de olur. Kadayıfı e, yakmamak için sürekli orta ateşte çeviriyoruz. Arkadaşlar, bir püf noktası vereceğim. Yağınızı tavada e, eritirseniz kadayıfı e, daha sonradan ilave ederseniz daha kolay olur. Ben yağımı önceden kadayıfla birleştirdim. Biraz zorlandım. Bunu da burada belirtmek istedim. Arkadaşlar, eğer kadayıfınız çok yaşsa ufalamadan önce bir kenara koyup bir iki saat kurutun. Daha kolay kırılacaktır. Benim zamanım yoktu. Kurutmadım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi biraz zorlanıyorum. Bu aşamada iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Tekrar çevirmeye devam ediyorum. Evet, kadayıfım kavruldu. Şimdi içerisine kıyılmış bir çay bardağı ceviz içi ekliyorum. Altını kapattım, ılımaya bıraktım. Kadayıfım soğurken ben de muhallebimi hazırlayacağım. üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir su bardağı toz şeker. Hepsini güzelce karıştırıyorum. bir litre sütümü ekliyorum.
Topaklaşması gidinceye kadar karıştırıp ocağımın altını açacağım. Orta ateşte pişireceğim. Dibi tutmasın diye muhallebimi bu şekilde sürekli karıştırıyorum. Muhallebim pişmeye başladı. İçerisine bir tatlı kaşığı e, margarin ya da tereyağı ekleyebilirsiniz. Ben e, margarin ekledim. Yağım eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bir paket vanilin ekledim. Muhallebim pişti, altını kapatıyorum. Böyle kelepçeli bir kek kalıbım var. E, kenarları rahat çıksın pastam diye e, yağlı kağıt e, yapıştırdım. Hafif margarin sürüp içerisine e, kavurmuş olduğum kadayıfımın yarısını ekliyorum. Ve bir kaşık yardımıyla tabanını düzlüyorum. Muhallebimin tamamını içerisine döküyorum. Üzerine düzlüyorum muhallebimin. Evet, üzerini tamamen düzledikten sonra bir iki saat dolaba kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, dolapta bir iki saat beklettim muhallebili kadayıf tatlımı. Şimdi kelepçesini açıp üzerini süsleyeceğim. Kenarını güzelce açıyoruz. İftar yemeğinden sonra gayet hafif olan bu tatlıyı tüketebiliriz. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli, hafif bir tatlı. Şimdi tatlımı çilekle süsleyeceğim. Sizler istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Ben çilekle süslemeyi tercih ettim. Evet, şimdi pastamı dilimliyorum. Evet, bıçağımızı ıslatmamız gerekiyor arkadaşlar, rahat dilimleyebilmek için. Evet, pastamı servis tabağıma alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, hafif bir tatlı, yapımı çok kolay.
Siz de bu güzel pastayı yapmak istiyorsanız mutlaka tarifimi deneyin, tavsiye ediyorum. Ve videomu sonuna kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi, bana destek vermeyi unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.